Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir videoyla karşınızdayım. Kitap alışverişimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok fazla kitap almadım ama artık bu bir döngü haline geldi. Her aldığım şeyi paylaşmak zorunda gibi hissediyorum. Sizin de hoşunuza gittiğini düşünüyorum aldığım şeyleri paylaşmam. Benim de çok hoşuma gidiyor. Sadece bir tanesini açtım doğru gelmiş mi diye, içine de bakmadım. Öteki de hiçbir şekilde açılmadı. Açıkçası böyle iki tane devam kitabı gibi, diğerleri üç tanesi de yeni serilerin ilk kitapları şeklinde bir alışveriş yaptım. Bu ay çok fazla kitap okuduğum için böyle yeni kitaplar almaya kendimi ödüllendirmek istedim. Bugün çok yoruldum. Gerçekten benim için iş anlamında çok yorucu bir gündü. Yani böyle enerjisiz bir video olmaması için bayağı bir böyle kendimi motive etmeye çalıştım. Umarım kitaplarla ilgili olan hevesim ve neşem sizlere de geçer. Gerçekten yine çok sıcak bir gündü. Yani İstanbul yanıyor, yanıyor yani. Minibüslerde, toplu taşımalarda, işlere gitmeye çalışan herkese, okula gitmeye çalışan herkese Allah kolaylık versin. Bugün ben bayağı bir zorlandım. Hem nefes alınmıyor, nem var, inanılmaz sıcak. Neyse, güzel şeylerden bahsedelim. İlk kitabımız Zaman Çarkı serisinin kaçıncı kitabıymış bu? Üçüncü kitabı. Zaman Çarkı'nın üçüncü kitabını neden bilmiyorum. Böyle ayrı bir kutuya koymuşlar. Herhalde sığmamış. Hiç benim videolarımı izlemeyenler için ben genellikle Amazon'dan sipariş vermeyi seviyorum. Çünkü hemen bir gün sonra geliyor. Gerçi ben bunu galiba pazar günü sipariş etmiştim. Ya da cumartesi mi etmiştim? Pazar günü gelmedi. Pazartesi günü geldi. Dolayısıyla bu bir günde gelmemiş olan bir kargom. Normalde hemen bir gün sonra gönderiyorlar. Bu şekilde kutulara koyuyorlar ve gördüğünüz gibi bu sefer bu şekilde sarmışlar. Geçen seferki kitaplarımdan pek memnun kalmamıştım. Bu seferki böyle sarılı olduğu için hiçbir şey yok yani, mis gibi gelmiş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi Zaman Çarkı'nın üçüncüsünü burada. Zaman Çarkı'nın dördüncüsünü de aldım. üç ve dördü. ikiyi henüz okumadım ama artık nasılsa okuyacağım belli olduğu için böyle kendimi ödüllendirmek için almak istedim. Şimdi diğer kitapları da gösterebilmek için bunu açayım. Aslında bunu da açayım, size içini de göster göstereyim. Bazı insanlar içlerini de görmeyi çok seviyor. Mesela ben içlerini görmeyi çok seviyorum kitapların. Zaten açacaktım jelatinini. Onun için açayım, göstereyim. Dışı bu şekilde güzel bir cildi var. Birinci ve ikinci kitap da bu şekildeydi. Haritası da böyle. Gayet güzel. İnşallah görünüyordur. Görünmüyorsa resmini koyarım. Yazıları da gayet iyi. Ben bu baskıdan çok memnunum. Okuması da çok keyifli oluyor. İçine de e, şu şekilde pardon kurdele koyuyorlar. Şöyle göstereyim. İçinde de böyle kurdelası var. Kaldığınız yeri işaretleyebiliyorsunuz. Ben kurdelalı ciltli kitapları çok seviyorum. Şimdi diğer kitapları da gösterebilmek için açayım. Bir yandan da sohbet edeyim sizinle. Çünkü açması belki biraz uzun sürebilir.
Kütüphanemi mecburen genişletmek zorunda kaldım. Belki fark etmişsinizdir. Zaten çok fazla taşındığım için bir kitaplık yapamamıştım kendime. Kitaplarımı belli bir yerde toplayamamıştım ve okuduğum kitapların çoğunu da vermek zorunda kalmıştım. Zaten üniversitede de çok fazla kitap okuyamamıştım açıkçası okuduğum bölümden dolayı. Zaten bölüm gereği çok fazla kitap okuyorduk. Dolayısıyla kütüphane yapma fırsatım olmamıştı. İlk defa böyle yavaş yavaş bir kütüphane organize ediyorum. Umarım daha da büyür, gelişir. Başka kitapları başka yerlere de kaldırabilirim. Bir sürü hani kitaplara yer var aslında, şu an dolu gibi görünüyor ama daha da yer açılacak yani. Onun için kitapları aldıkça kütüphaneme yerleştireceğim. Bu beni acayip mutlu ediyor. Bazen kütüphanenin karşısına oturuyorum. Kitaplarımı izliyorum. Ne okusam diye karar vermeye çalışırken falan kitapları izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kitapları düşünüyorum. Belki deli diyebilirsiniz ama gerçekten böyle bir şey yapıyorum yani kütüphanenin karşısına oturup böyle. Kitap, en azından insanın başka şeyler düşünmüş oluyor. Hayatın stresinden uzaklaşmış oluyor. Böyle bu şekilde gönderiyorlar. Kitapların üstleri çizilmesin diye. Ay, kitaplar çok güzel görünüyor. Öncelikle o kadar da değişik olmayan bir şey göstereyim. Zaman Çarkı'nın dördüncü kitabı bir şey söyleyeceğim. Bu diğerlerine göre çok daha kalınmış. Aman Allah'ım, bu kaç sayfa? Bin sayfa. Dördüncü kitap bin sayfaymış. İnanmıyorum. Diğerleri daha kısa. Neyse, Zaman Çarkı serisinin ilk dört kitabını almış oldum. Yavaş yavaş artık on dörde tamamlayıp yavaş yavaş da okuyacağım. Her ay bir tane okumayı düşünüyorum. Valla şurası herhalde Zaman Çarkı olacak, öyle düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, başka yeri de ayarlayabilirim. Bir raf kesinlikle bir Zaman Çarkı serisine ayır, ayırmış olacağım. Şimdi diğer iki tanesi zaten sizin önerdiğiniz kitaplarda. Bir tanesini de ben çok merak ediyordum. Size açıp göstereyim hepsini. Şu kutuyu yollayayım yalnız. Kutuyu yollayalım. Evet. Şimdi bu aralar çok fazla klasik fantastik okuduğum için bir tane daha böyle klasik fantastik bir kitap almak istedim ve sizin önerdiğiniz bir kitap olsun istedim. Bana çok fazla önerilmişti. Bunu almayı tercih ettim. Neymiş adı? Güz Alacakaranlığı Ejderhaları. Ben bunu Ejderha Mızrağı serisi diye biliyorum. Herkes öyle biliyor <laughs> galiba. Kitabın adını bilmiyormuşum. Bayağı merak ediyorum. Klasik edebiyat, klasik fantastik edebiyattan yavaş yavaş hoşlanmaya başladığım için, klasik fantastik edebiyata kanım ısındığı için buna da bir şans vermek istedim. Bu arada şu anda Drizzt serisini okuyorum. O da klasik fantastik edebiyattan bir seri. Onu da merak ediyorum nasıl olacak. Daha yeni başladım, böyle birkaç sayfa oldu. Sanırım hoşuma gidecek gibi duruyor. Bunu da çok merak ediyorum. Klasik fantastiğe yeni bir kitap. Şimdi bu modern fantastiklerden yine sizler tarafından çok önerilen bir kitaptı ve benim de çok merak ettiğim bir kitaptı. Sanıyorum epik fantastik bir kitap, Kan Yemini. Bu biraz daha böyle hem büyünün olduğu hem de silahların olduğu bir seri diyebiliyorum. Yani günümüz silahları falan var diyebiliyorum. Merak ediyorum yani biraz daha, çünkü zaten adı da Barut Büyücüsü.
Serinin herhalde hani barut, silah falan hepsi olacak. Biraz daha böyle savaşın ön planda olduğu epik fantastik, fantastiğin tam bir tanımı olan bir kitap olacak sanırım. Merak ediyorum. Genel olarak böyle ortalama yorumlar almış. Umarım ben çok beğenirim. Şimdi bu kitapla ilgili çok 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 hevesliydim. Bunun genelde YouTuber'larda, booktuber'larda görüyorum. Yabancı booktuber'ları izlemeyi çok seviyorum. Beni izliyorsanız biliyorsunuzdur. Onlarda görmüştüm. Onlarda böyle acayip peri masalı tadında, karanlık peri masalı tadında bir kitap olduğunu söylemişlerdi. Onun için çok merak ettim açıkçası. Böyle karanlık peri masalı tadında dedikleri zaman aklıma Sarah J. Maas'in Dikenler ve Güller Sarayı kitabı geldi. Onu beğenmiştim. Bu kitap da çok beğenilen bir kitap bu arada. Laini Taylor'a bir giriş olsun istedim. İsmini de kontrol ediyorum <laughs> yanlış söylemeyeyim diye. İsimlerle bir sıkıntım var. Bu kitap böyle kapağı yabancılarda çok güzel olan bir kitap. Bizde kapağını değiştirmişler ama bence yine de güzel. Şu şekilde bir kapağı var. Arkası da bu şekilde. Biraz daha böyle genç yetişkin tarzında, tabii ki genç yetişkin bir kitap olduğu için. İçi de gayet hani inşallah görünüyordur. Yazıların büyük olduğu bir kitap. Çünkü dediğim gibi genç yetişkin bir kitap. Hani genellikle ben yetişkin fantastik okumayı tercih etmeme rağmen genç yetişkin fantastikte sıklıkla okuyorum. Şu, şu rafı genç yetişkin fantastiklere ayırdım hatta ama raf bitti. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Artık bir hafta genç yetişkin olur herhalde. Bu iki kitap benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla çabucak biter. Çabucak da yorumu gelir. Muhtemelen bunu okuduğum zaman yorumlarım. Çok fazla beğenilen bir seri olduğu için, özellikle genç yetişkinlerin çok beğendiği bir seri olduğu için bunun da yorumu mutlaka gelir. Bu ay bayağı bir kitap okudum. O yüzden belki böyle bu ayın kitaplarını anlatmakla da ilgili hevesli olduğum için belki o videoyu ikiye ayırırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl tercih edersiniz. Bir tane böyle uzun video mu olsun yoksa yani kitaplarla ilgili daha böyle uzun konuşabildiğim iki, iki adet orta videomu olsun. Nasıl tercih ederseniz onu da söylerseniz çok sevinirim. Çünkü kitaplarla ilgili konuşmak istiyorum artık. Nasıl bir şey yapsam bilemedim. Herhalde bir dokuz on kitap falan olacak bu ay. Bayağı bir fazla kitap oldu. Bayağı da konuşacak şey birikti. Bunları da okuyacağım. Bunları okumak için de çok hevesliyim. Çok büyük bir alışveriş değildi. Zaten yakın zamanda çok büyük bir alışveriş yapmıştım. Onu izlemek isteyenler için aşağı linkini bırakıyorum. Böyle bir yirmi kitap falan almıştım. Gerçi yarısını falan okudum herhalde. Çok çabuk bitiyor gerçekten. Ama işlerim yoğunlaşıyor dediğim gibi. İşlerim yoğunlaştığı için de kitap okuma sıklığım bayağı bir azalacak. Mesela bugün inanılmaz yorgunum. Kitap okuma ihtimalim kesinlikle yok yani. Direkt gider yatar mıyım artık? Banyoya girer böyle ölür müyüm artık bilmiyorum. Bunlar sabah gelmişti. Sizinle birlikte açmak istedim. Size payla- sizinle paylaşmak istedim hislerimi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bunları eğer okuduysanız veya okumayı düşünüyorsanız lütfen aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.